İşte böyle Zeynel kardeş. Neler çekti bu Celil Ağa, neler. Ama yıkılmak yok, tamam mı? Hep ayakta, hep ayakta. Tabii. Hayatın içinde sendelemek de var değil mi? Fakat yıkılmak yok, tamam mı?
Elbette ağam. Bunca şey görmüşsün, yaşamışsın. Üstesinden de gelmişsin evvelallah. Daha seni ne yıkabilir ki?
He, doğru söylüyorsun. Celil Sönmez'i kimse yıkamaz. Kimse yıkamaz artık. Ya vallahi akıl kalmadı ya. Ya hayırlı akşamlar olsun.
Sana da. Ağam, sana da.
Bana bak. Buralarda ne sıkıntın olursa doğru bana geleceksin, tamam mı? Boran Ağa'nın kayınbabası dedin mi hepsi tanır getirir eve.
Tamam ağam, gelir.
Bak işin olmasa da geleceksin, tamam mı? Kahve içeceğiz, muhabbet edeceğiz.
Tamam ağam, uygun bir zamanda gelir.
E hadi Allah rahatlık versin.
Hadi sağ olasın, sana da.
Ya bu meret de şişede durduğu gibi durmadı.
Sağ ol yavrum.
Haydi yat artık diyeceğim ama biliyorum yatmayacaksın.
Yatacağım. Ama şu baban gelsin, bir ifadesini alayım. Ondan sonra huzur içinde yatacağım, uyuyacağım.
Ya ana, adam 40 yılın başı bir kaçamak yapmış. Boş ver sen de, varma üstüne öyle.
Kızım, varsa ne olacak ki sanki, bilmiyor mu babana? Şimdi hemen suyun yüzüne çıkıverir zeytinyağı gibi. Sen kızdığından kalırsın.
Olacaklar belli yani.
He.
İyi madem. Haydi ben yattım anam, iyi geceler sana da.
Hadi yavrum, sana da Allah rahatlık versin.
Ya de geç haydi ya, de geç. Ya sen kimsin?
Benim ağam ben. Zeynel.
Ya ödümü koparttın ha. Hırlısı var, hırsızı var değil mi?
Vallahi içim rahat etmedi. Gidip ağamı evine bırakayım dedim ha.
He?
Hadi.
Madem içinden geldi, peki. Ama kahve içmeden bırakmam, tamam mı?
Tamam içelim. Hadi gel gidelim.
Ya biz içkiyi fazla mı kaçırdık?
Olur bazen.
Ya bizim sıpa var ya Emir, anlattım hani. Bir acı kahve yapar, vallahi tadından ölürsün.
Gel ağam.
Haydi. Ya sana zahmet olmasın.
Yok estağfurullah ağam, ne zahmeti. Geç hele geç.
Değil mi?
Ya ah be Celil, ah be Celil. Bir haber vereydin. Ama yok. Beyefendi arkadaşlarının yanında karısına haber verirse. Allah korusun. Erkekliğine halel gelir ne?
Yani insan 40 yıllık evinin kapısını unutur mu ya?
Olur böyle ağa. Bulduk ya, sen ona bak.
Kadar. Kadar gözümün nuru.
Hayırlı akşamlar yenge.
İyi akşamlar. Gel Celil.
Kadar. Ya diyorum ki <laughs> iyi ki Zarife'yi değil de seni almışım ha.
Celil Efendi lafını bil de konuş ha. Yürü.
Ya ne oldu? Ya çok cefamı çektin ha.
Hey yürü. Yavaş yavaş dikkat.
Arkadaşım Zeynel Bedar.
Hey yürü. Kardeş sağ olasın, sana da zahmet olmuş buraya kadar. Yavaş.
Estağfurullah yenge, siz kusura bakma.
Sıpa nerede?
Uyudu Celil. Bu saate kadar seni bekleyecek değil ya çocuk.
Bize acı kahve yapacaktı.
Yok daha neler. Kaldıracağım bir de bu saatte. Ben yaparım.
Yok yenge, zahmet etme. Zaten geç oldu. Ben giderim şimdi.
Tekrar sağ ol kardeş.
İyisin değil mi Celil ağa?
Ha.
Hadi hayırlı geceler. Bana müsaade.
Hayırlı geceler.
Zahmet etmeyin yenge, ben giderim.
Ah be Celil. Ya torun torba sahibisin. Ne işin var sen içmelerde bilmem nelerde.